Evet dostlarım, Bütçene Göre Yer kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle beraberiz. 169 binden başlayıp ileriye doğru gideceğiz. İlanlarımız olacak. Yurt dışından izleyen dostlarımıza çok teşekkür ediyorum. Onlardan da mesajlar geliyor, yorumlar geliyor. Yorumlarını dikkate alıyorum. Bir tanesi yorumlarında demiş ki yurt dışından yer alacaklar için önemli olan yerlerden biri de havalimanı. Havalimanının yakın olması bulunan yerde. Bir, denize yakın, iki havalimanının, havaalanının yakın olması dedi. Yerleşilecek yere. Bu da bana çok mantıklı geldi. Bazen ilanlarımızda bunlara da dikkat etmiş olacağız değerli dostlarım. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bildirimleri açmayı unutmayınız. Arkadaşlar bildirimler önemli. Tık diye önünüze düşüyor biliyorsunuz videolarımız. Ondan sonra beğenirseniz çok teşekkür ederiz. Yorumlarınız bizim için de çok değerli. İlk ilanımız bakın Balıkesir Dursunbey'den 169 bin liralık bir yer. Yani 55 metrekare ev alanı, bir 20 metrekare de önünde bir bahçe gibi bir yeri var demiş arkadaşlar. Burada bakıyoruz. Balıkesir Dursunbey Ayvacık Köyü 79 metrekare çatılı taş yapı, tadilat ile eve çevrilir, ev ruhsatlıdır, dışarıdan video mevcuttur demiş. Video mevcut ama buraya video yüklenmemiş galiba. Evet. Fotoğraflarına bakalım. Fotoğraflar bakın, ev bu. Yani taş ev, gördüğünüz gibi kabası sağlam. Kabası güzel arkadaşlar. Kabasında bir sıkıntı yok gibi görünüyor. Ya burada yapacağınız tek şey işte bura arkadaşlar, ince işçiliğini yapmanız. Buranın ince köyde burası. Evet. Tapudaki yeri bu. Evet. Ha, video şu acaba çalışıyor mu? Yok, bu çalışmıyor. Videosu mevcut ama buraya video yüklenmemiş. Burası arkadaşlar. 169 bin lira. Evet. Konumuna bakalım sizlerle beraber. Konum neredeymiş? Ayvacık. Şu uzaktaki Ayvacık burada. Hemen sağlık meselesine bir bakalım. Sağlık ne tarafta, ne kadar uzaklıkta? 8 kilometre ötede bir yer var. Sağlık ocağı mevcut. Efendim burada 8 kilometre ötede bir sağlık ocağı mevcut. Dursunbey'e olan uzaklığına hemen bir bakalım sizlerle beraber. Şuradan çekiyoruz, bunu aldık. İstanbul'a olan uzaklık 5 saat, o da trafikli hali. Ya trafiksiz burası 4,5 saatte gelirsiniz. Çünkü Bursa'nın altında neredeyse. Değerli dostlar. Evet, şurada buraya kaç kilometre? 30-40 dakika uzaklıkta arkadaşlar şuraya. Dursunbey'e 30-40 dakika. Hacı Ömerler var. Büyük olan bir yer burası. Ondan sonracığıma Ayvacık burası var.
Evet. Biz burada normalde nerede demiştik? Sağlık ocağı. Evet, şurada var demiştik. Evet. Burada görünüyor sağlık ocağı. Ama dediğim gibi yani bir arayıp sormanız lazım. Bazen burada geçmiyor. Fakat sağlık ocağı olabiliyor. Evet. Sağlık ocağının uzaklığı Dursunbey'e arkadaşlar 40 dakika uzaklıkta. Yani bir tam teşekkül bir hastaneye gitmek isterseniz 40 dakika uzaklıkta bir hastaneye gidebilirsiniz. Daha yakınlarda küçük küçük çapta yerler var. Çınarköy var. Şurada. Burada da sağlık ocağı vardır diye düşünüyorum ama görünmüyor burada. Evet. Eğitim meselesine baktığımız zaman arkadaşlar eğitim olarak da ne ilkokul varmış burada. Arkadaşlar şurada 4.7 kilometre sonra bir ilkokul mevcut. O ilkokula olan uzaklık normalde çok şey yapıyor mu? Şuradan bir bakalım, eğer şeyse bakacağız. Kısacası Hondular. Şurada ilkokul. Buradan çektiğimiz zaman Hondular'a geldiğinizde arkadaşlar yani ilkokula olan uzaklık yaklaşık bir 20 dakika falan. 20 dakika uzaklıkta ilkokul. Evet. 20 dakika uzaklıkta. Evet, durum bu. Arkadaşlar yatırım yapmak, al sat yapmak isteyenler için de belki ideal olabilir. Emlak endeksi şu an gözükmüyor. Buranın 169 bin lira. Buranın fiyatı 169 bin lira arkadaşlar. Evet, telefon numarası 536 333 01 44, 536 333 01 44 numarayı arayıp bilgi alabilirsiniz dostlar. Gelelim farklı bir yere. Burası da Trabzon'da bir yer dostlarım. Trabzon'da bir yer. 300 metrekare neredeyse bir yer burası. Bakın klasik bir Trabzon evi, yayla evi. Parsel üzerinde bodrum ve zemin kattan oluşan bodrum 20 metrekare, mesken 50 metrekare, 2+1 şeklinde oluşmaktadır. Yeni aldım, işlerim ve aile sebepleri yüzünden gidemiyorum. Ankara'da yaşıyorum. Tapu Ankara ve yakın iller olabilir. Elektrik, su abonelikleri mevcut. Herhangi borç yer falan yoktur demiş. Yer burası, bakın. Yer burası. Şu tepeden görünümü. Şurası. Anladığım kadarıyla yer burası. Evet, şurası. Evet. Evin içini çekmemiş. Evin içi gözükmüyor. Yalnız yani şey olarak da güzel.
Evin içi çekilmemiş ama metrekare neydi bir daha bakıyoruz. İyi bir metrekaresi de var yani. 300 metre 2+1 oda var. Herhalde oturulabilir bir vaziyette. Burası öyle gözüküyor arkadaşlar. 250 bin lira da çok uygun geldi bana. Trabzon, evet şurada. Yer şurada. Yani klasik Trabzon, işte Rize o taraflar, dağ evleri. Arkadaşlar. Sağlık ocağına baktığım zaman şurada bir sağlık ocağı var. 3 kilometre ötede, 3,5 kilometre ötede bir sağlık ocağı mevcut arkadaşlar. Ondan sonra eğitim meselesine baktığımız zaman yine burada 4,6 kilometre sonra bir burada da arkadaşlar lise, mesela Anadolu Lisesi varmış. Burada. Nasıl gidilirden bir bakalım. Şuradan bunu çekiyoruz. Getiriyoruz. Bu tarafa. Sahile 44 dakikadır da. Oradan aldık. Şuraya geldik. Buraya ne kadar uzaklıktaymış? 26 dakika Kireç. Kireç'e olan uzaklık 26 dakikaymış arkadaşlar. Evet. Yani 26 dakika uzaklıkta. Burada Kireç dediğimiz yer, evet, ortaokul lisesi falan var. Yani yarım saatte buradan uzaklığı. Burayı alacak kişi bence yazlık olarak kullanır tabii burayı. Yani yazları gelip gitmek için kullanabilir. Onu söyleyeyim ben. Evet. Emlak endeksi var mı buranın? 18 bin lira emlak endeksi var. 19 bin lira burada metrekare fiyatı yerlerin. %851'lik bir 4 yıllık emlak endeks artışı olmuştur. Yani değerlenme %851 olmuş burada. Yani alınan yer değer kazanma 255 bin lira arkadaşlar fiyatı. Ya fiyatta indirim de yapabilirsiniz diye düşünüyorum ben burada arkadaşlar. Yani hiç yoktan bir yatırım. 535 883 55 15 535 883 55 15 numarayı ne yapabilirsiniz? Arayabilirsiniz değerli dostlarım. Bugün çok ucuz yerlerden gidiyoruz dostlar. Çok ucuz yerlerden gidiyoruz. İzmir Balçova'da bir yer burası arkadaşlar. Burada 260 bin lira. Bakıyoruz incir altında hobi evi. Görünen eşyaların tamamı kalacak. Elektronik çalışır durumda. Arsa sahibine sözleşme yapılıyor. Aylık arsa kirası veriliyor. Üzerindeki yapı satılık. Evet. Yani burasını şey düşünüyorsunuz arkadaşlar. Ne diyeyim ben size?
Hani yatırımlık değil de gerçekten İzmir'de bulunan, o civarlarda bulunan birileri varsa ya böyle gidip işte hafta sonları falan böyle bir çocuklarla bir hava alalım diyeceğiniz bir yer olur burası. Arsa sahibiyle sözleşme yapılıp demek ki bu arsanın üzerine yapılmış bir yer. Şunu da kendisi yaptırmış anladığım kadarıyla. Yani enteresan bir şey. Arsayı kiralık kullanıyor, üstüne bu yapıyı yapmış. Anladığım bu. Evet. Evet, o da bu şekilde odalar. Salon kısmı bu şekilde. Eşyaları da veriyor. Zaten arkadaşlar şu eşyaları falan bir şey yapsanız, bir almaya kalkışsanız şimdi bir <clears throat> 70-80 eşyalar tutar yani. İçindeki şu prefabrik bu yapıyı da şey yapsanız şimdi yapmaya kalkışsanız 70-80'de 300, yani 150 bin lira falan bu şeyi tutar, söyleyeyim ben size. Burayı 200'e indirmiş olsanız yani neredeyse bu yapıyı sadece satın almış oluyorsunuz. Eşyayla beraber arsayı da kiralık anlaşıyorsunuz. Dediğim gibi burası böyle bir yer değerli dostlar. Yani arsada kiralık anlaşıyorsunuz. Yapıda gidiyorsunuz hafta sonları çocuklarla beraber işte kaç 50 metrekarelik bir yer var. Balçova'ya bir bakalım konumuna. Konum da şurada arkadaşlar. Konum da burası, görüyorsunuz. Buradan Balçova'dan geldiğiniz zaman ya şey için de ideal aslında bu. Diyelim ki geldiniz Urla'ya. Urla'ya ne kadar uzaklıkta? 20 dakikada Urla'dasınız arkadaşlar yani. Sahile olan uzaklıklarınız 20 dakika, 25 dakika o civarlarda. Seferihisar'a 42 dakika uzaktasınız. Ya bu şey Alaçatı'ya işte 47 dakika işte falan böyle devam ediyor. Yani İzmir'de böyle şey yapacaklar. Zaten İzmir'in içerisinde bir yer burası. Hani geleyim İzmir'de bir göreyim, bir senelik işim var, 2 senelik işim var, yerimi görsün, işimi görsün diyenler için de ideal bir yer yani. 260 bin, 200 bine alsanız bunu en kötü yine 200 bine satarsınız arkadaşlar yani en kötü yani. Bilginiz olsun diye kısacası koydum yani bunu. Tamam mı? Emlak endeksi 30 bin lira metrekare fiyatı. Buradaki yerlerin metrekare fiyatı. Burada önemli olan arsa sahibinin durumu ne? Konuşurken onu konuşacaksınız. Yani ne kadar kiradan veriyor orayı. Gerekirse arsa sahibinden arsayı da satın alabilirsiniz. Arsayı satın alırsanız 10 numara bir şey olmuş olur.
Yani önü açık bir yer. Derya diye birini ile konuşacaksınız herhalde anladığım kadarıyla. Telefon numarası 541 415 76 67, 541 415 76 67 numarayı arayabilirsiniz değerli dostlarım. Evet. Geliyoruz şuraya. Akhisar'da arkadaşlar Zeytinliova'da satılık eşyalı ev demiş. Satılık eşyalı ev. Herkese hayırlı işler. Akhisar Zeytinliova mahallesinde köy içindedir. Resmi tapu alanı 24 metrekare. Ayrıca 22 metrekare de bahçe mevcuttur. Evi eşyalı bir şekilde satıyoruz. İster al hemen otur, ister kiraya ver. Sahibinden satılıktır. Emlak falan yoktur. Pazarlıkta olur demiş. Evet, evin iç kısmı bu şekilde arkadaşlar. Evet. Bahçesi de o şekilde. Küçük bir yer arkadaşlar. Evet. Küçük bir yer. Ne eşyalı bir şekilde satıyorlarmış. Evde eşyalı satıyorlarmış arkadaşlar. Evin durumu bu. Evet. 342 bin lira ev fiyatı. Evet, yerine bakalım. Zeytinliova zaten buranın arkadaşlar ilkokul, ortaokul her şey var zaten. Sağlık. Burada hemen bir sağlık ocağı mevcut. Hastanesi de vardır diye düşünüyorum buranın. Yani eğitim olarak zaten burada ilkokulu falan, ortaokul, lise, bakın hepsi var. Ortaokul, lise, ortaokul, ilkokul hepsi var. Zeytinliova merkez burası. Yer burası, konum bu. Akhisar'a uzaklığı yaklaşık 20-25 dakika gibi gözüküyor. Yani en fazla, en fazla 20 dakikadır buranın. En yakın ilçe, büyük ilçelerden biri Akhisar gibi gözüküyor. Emlak endeksine baktığımız zaman 17.000 lira metrekare fiyatı var. 4 yıllık emlak endeksine baktığımız zaman ise %900'e yakın bir fiyat artışı olmuş burada 4 yıllık emlaklarda. Evet. Telefon numarası 553 189 80 55, 553 189 80 55'i arayabilirsiniz. Evet, Denizli Çal'da bir yer, son fiyat demiş. 92 metrekare bir yer, 342 bin lira. Denizli Çal Dağ Marmara köyünde önü açık, sabahtan akşama kadar güneş gören, üst katta 2 oda ayrı mutfak, alt katta bir oda antre, büyük kiler bölümü var. Su, yol, telefon hattı mevcut, hasarsız, DASK sigortası var, sağlamdır. Ev içi oturulur durumda. Yan tarafında 25 metrekare bahçe mevcut. Ev kullanışlı, köy sakin bir köy. Asfalt yola bitişik, araçla kapının önüne kadar gidiliyor. Ulaşım yoktur. Aracınız varsa gidebilirsiniz. İstanbul'dan da tapu işlemleri yapılabilir demiş arkadaşlar. Evin alt bölümü bu.
Evet, üst katı da burası evin. Ama enteresan, şurayı balkona bağlamış yani. Şuradan güzel bir manzarası var evin. Evet, buradan yukarıya çıkıyorsunuz. Bu kısım balkona bağlanmış direkt. Evet. Evet, diğer odada burası. Yapı da şu anladığım kadarıyla. Şu taş ev. Şurası. Yapı burası. Ha, evet, odası bu. Bir oda burası. Manzarası da güzel. Yani fiyat performansına göre ev iyi arkadaşlar. Taş ev. Yani oturulacak durumda. Denizli Çal'da. Evet, Dağ Marmara köyü burasıymış değerli arkadaşlar. Hemen bakıyoruz şurada. Sağlık meselesine baktığımız zaman etrafında bayağı bir sağlık ocağı var. 5 kilometre ötede var. Ondan sonra burada var sağlık ocağı. Şuradaki daha yakın. Yani bu sağlık ocağına yani tahminim bir 20 dakika. Şuradan şuraya bir 20 dakikada gidersiniz. O da en fazla yani. 15 dakika falan da sürebilir belki. 15 dakika falan. 15-20 en fazla. Eğitim meselesine baktığımız zaman şu gözlerde ortaokulu var arkadaşlar. İlkokul, ortaokulu mevcut. Eğitim meselesi de bu. O da 15-20 dakika uzaklıkta diyebilirsiniz. Evet, şöyle baktığım zaman Denizli Çal'daydı. Çal'da zaten şurada. Şurada duruyor. Çal'a uzaklığı da buranın yarım saat 45 dakika falan olabilir diye düşünüyorum. Evet. Emlak endeksine baktığımız zaman 20 bin lira metrekare fiyatıymış buradaki yerlerin. Ve aynı zamanda arkadaşlar %849'luk bir artış olmuş ki güzel bir artış olmuş burada. Evet. 345 bin lira. Evet, kime aitmiş? Telefon numarasını verelim sizlere arkadaşlar. Telefon numarası 0541 851 851 88 30 0541 851 88 30 numarayı arkadaşlar arayabilirsiniz burada. Evet. Bir de size yüksek bütçeli bir yer göstereyim ben. Tekirdağ Saray'da 2 milyon 300 bin liraya bir yer arkadaşlar. Toplamda ne kadarmış? Arsanın tamamı 230 metrekare, %35 imara sahip, 3 kat bina yapılabilir, elektrik su vardır demiş. Arkadaşlar arsa ile beraber 230 metre. Bakın içerisinde güzel, karşı tarafta ormanlık var. Muhteşem bir görüntü var karşı tarafta. Buradan geliyorsun. Çok da tatlı döşenmiş taşlar. Görüyorsunuz böyle kalem gibi döşenmiş. Evet, etrafı da duvarla çevrilmiş.
Evin iç kısmı burası. Bir odası. Evet, sobası 10 numara bir soba. Evet, diğer bir oda, yatak odası, banyo. Burada da arkadaşlar bakın ekip biçme işlemlerini yapmışlar. Biberler falan. Oh, 10 numara. Karpuz. Karpuz var, karpuz. Vay vay vay. İçeriye kadar girebiliyorsunuz arabayla zaten. Yer şurası. Benim gördüğüm şurası ormana bakıyor arkadaşlar. Evet. Yani burası alınabilecek bir yer. Benim kanaatim arkadaşlar. Evet. İçerisinde yapılmış. Konumu zaten bilen biliyor burayı. Evet, İstanbul'a yakın bir konum. Çerkezköy'den biraz sonra. Evet, Büyük Yoncalı var şurada. Meşhur. Büyük Yoncalı'nın etrafında da çok arsa, arazi var. Burası Büyük Yoncalı'ya yakın. Evet, burası Saray Yolu demiş. Burada tabii ki şey sıkıntısı olmaz arkadaşlar. Zaten buranın hastanesi falan her şeyi vardır. İlkokulu, hastanesi, pastanesi her şey mevcuttur. İstanbul'a olan uzaklığı da yaklaşık buranın 1,5 saat falandır arkadaşlar. En fazla 1,5 saat. Yani yollar açıksa tabii, yani açık yol konumunda 1,5 saat civarındadır diye düşünüyorum. Emlak endeksine bir bakalım. 21 bin lira ve son yılda %96'lık bir emlak endeksi artışı olmuş görünen ve 4 yıllık emlak endeksi %1169 olmuş, değer kazanmış arkadaşlar. Evet. Evet, ilan sahibinin telefonu ise 545 406 06 27, 545 406 06 27 numarayı arayabilirsiniz değerli dostlarım. Bu da bizim son ilanımızdı. Bugünlük son ilanımızdı değerli dostlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayınız. Bildirimleri açmayı unutmayınız. Niye abone olmayı unutmayınız diyoruz? Çünkü unutabiliyoruz ondan dolayı. Bazen izliyorsunuz videoyu. Ben de aynı şey oluyor. YouTube kanallarını izlerken ya iyi abone olayım ben falan filan diyorum. Bazen unutuyorum. Ondan dolayı söylüyorum. Yoksa bunu bir emir cümlesi gibi algılamayın lütfen. Unuttuğunuz için söylüyorum. Abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızda, değerli güzel yorumlarınızı da bekliyorum. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.